EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Herkese merhaba. EGED Sesleniyor başlıklı EGED Cast serimizin bir bölümünde daha beraberiz. Bu seride Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nin faaliyetlerinden, düzenlediği etkinliklerden, çalışmalardan, hazırlamış olduğu raporlardan vesaire dernekle ilgili konuları ilgili arkadaşlarımızla beraber konuşuyor, değerlendiriyoruz. Bugün ise erişilebilir şehir turizmine dair uluslararası yürüttüğümüz bir projeyi konuşacağız. Bugün benimle beraber EGED Uluslararası İşler Sekreteri Elif Kain ve Uluslararası İşler Komisyonu üyelerinden Adil Ahmet Kavrama var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Nasılsınız? Sesiniz çok canlı ve güzel geliyor.
Çok teşekkür ederiz. İyiyim. Keyifli bir aktiviteyi geride bıraktık. Ve şu anda onunla ilgili deneyimleri paylaşmak için burada olmak oldukça mutlu edici açıkçası.
Adil'in tüm söylediklerine katılıyorum ben de.
Tekrardan hoş geldiniz diyorum o zaman. O zaman Adil, ben hızlıca <laughs> konuya seninle başlamak istiyorum. Erişilebilir Şehir Turizmi Projesi nereden doğdu ve bu projenin paydaşları kimler diye bir soruyla başlayalım istersen. Hem de bu şekilde projenin amacını ve kapsamını biraz daha tanımış oluruz.
Tabii ki Oğuzhan, şöyle bahsedeyim. Projenin başlangıç süreci 2020 yılında, hatta şu andan bakınca biraz ilginç de geliyor. Çünkü projenin planlandığı dönemde pandemi süreci devam ediyordu 2020 yılında. Yani bu projenin detayları konuşulurken biz bir yandan işte ne zaman dışarı çıkma yasakları ne zaman uygulanıyor onlara bakıyorduk. O yönüyle ilginç geliyor. Yani farklı ülkelere gitmek, işte turizm hakkında bir şeyler yapmayı planlamak uzak kalıyordu açıkçası o dönemde. Bu projenin çıkış noktası Views'un genel kurulunda oldu. Views her yıl üyeleriyle genel kurul düzenliyor ve o süreçte de üye kurumlarından görüşlerini ve o yılla ilgili planlarını konuşuyor. İşte neler yapılabilir bu yıl, hangi üye kurum nasıl bir fikire sahip, neler yapmak istiyor ya da birlikte bu nasıl bir projeye dönüştürülebilir üzerine. Bunun üzerine bu şekilde bir proje fikri gelmişti. Yani şehir turlarının değerlendirilmesi, görme engellilerin ve az görenlerin ihtiyaçları çerçevesinden bakılması yönelik bir proje fikri gelmişti. Sonrasında genel kurulunda bu fikrin konuşulmasının ardından biraz daha toplantı spesifik bir hale geldi. İşte Almanya'nın, Belçika'nın, bizim EGED olarak katıldığımız, İtalya'nın katıldığı, dört ülkenin katıldığı bir toplantı formatında devam etti. Belçika'dan Views vardı, Almanya'dan Almanya Körler Federasyonu, İtalya'dan İtalya Körler Birliği, Floransa Temsilciliği, yani Views İtalya olarak da adlandırılıyor. Onlar vardı. Bu şekilde projeyi nasıl ileriye taşıyabiliriz, nasıl bir zeminde gerçekleştirebiliriz üzerine konuşurken projenin metni ortaya çıktı, fikri ortaya çıktı. Projenin amacı aslında görme engellilerin şehir turlarını deneyimlemesi, farklı ülkelerde iyi uygulamaların gözlemlenmesi ve bu uygulamalarda varsa iyi yönler bunların konuşulması, bununla birlikte bir anket de düzenlenmesi ki geçtiğimiz yıldan hatırlayacaklardır üye ve takipçilerimiz bu yılın başında açıkçası pardon, bir anket de yayımlamıştık. Görme engellilerin şehir turlarından beklentileri nelerdir üzerine. Bu anket sonuçlarının değerlendirilmesi ve her ülkede gerçekleştirilecek turlarında en az birinin kaydedilerek proje sonunda yayınlanmasını planladığımız bir proje ortaya çıktı diyebilirim.
Peki Adil, EGED'in bu sürece dahil olması nasıl oldu? Nasıl gerçekleşti?
Bu süreç, ben biraz şöyle yorumluyorum Oğuzhan, yani Views aktivitelerinde, Views sürecinde yani aktif olmamızla birlikte başlayan bir süreçti diyebilirim. Genel kurula katıldık, sonrasındaki proje bu süreçte hani fikrin ardından bu süreçte yer almak istediğimizi paylaştık. Sonrasında oradaki toplantılara katılım gösterdim. Bununla birlikte zaten hani yönetim kuruluna seçilme sürecim de yine aynı döneme denk geliyor aslında. Bu iki süreç bir aradaydı. Yani orada Daha aktif olarak yer almamızla birlikte bu süreci de dahil olduk. Toplantı süreçleri çünkü genel kurulda bu aktivite konuşuldu. Neler yapabiliriz üzerine paylaşıldı. Biz de dedik ki bu süreçte bizim de hani bu konuyla ilgili deneyimlerimiz var, yer almak istiyoruz dedik ve sonrasında ortak olarak yer almaya başladık. Senin sorunla birlikte son bir not da paylaşayım. Koordinatör kurum olarak da projeyi Almanya Ulusal Ajansı'na teslim ettik. Yani projenin koordinatör kurumu Almanya Körler Federasyonu.
Ayrıntılı ve aslında projenin amacına dair söylediklerin için tekrar pandemi dönemini hatırladık. Aslında pandemi döneminde uluslararası bir proje planlamanın ne kadar biraz hayal olduğuna dair şöyle bir hatırımda bazı şeyler var. Biz evimizden dışarı çıkamazken, hatta markete gitmek için saatleri belki ayarlamaya çalışırken, saatlere dikkat ediyorken, uluslararası hareketin olduğu bir proje planlamak oldukça <laughs> farklı olsa gerek diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle katılıyorum çünkü bir de şey var hani bir yandan senin dediğin gibi yasakları takip ediyoruz. Bir yandan da yazdığımız projede 8 tane hareketlilik içeriyor. Yani işte Almanya'da 2 aktivite olacak. İtalya, her ülkede 2 aktivitenin olduğu bir proje yazılıyor. 2 yıl içerisinde 8 ülkenin ziyaret edileceği bir proje. Ben de aynı senin gibi düşünüyorum. Böyle bakınca o andan şey geliyor. Çünkü hani o dönem vize süreçleri de hatırlıyorsundur. İşte vize süreçlerini açan ülkeler, açmayan ülkeler var. Çok belki uzak geliyor o anda ama şu anda da buradan oraya bakınca çok farklı geliyor.
Tam da bu aktivitelerden bahsederken ben Elif'e dönmek istiyorum. Elif, projenin galiba bir kısım aktiviteleri tamamlandı. Bu zamana kadar nasıl etkinlikler gerçekleştirildi ve bu etkinliklerde genel olarak tarz faaliyetler gerçekleştirildi? Biraz onlardan bahsedebilir misin?
Tabii ki aslında şu ana kadar baktığımızda projenin İtalya, Almanya ve Türkiye kısımları tamamlandı. Sadece 2023 yılı içerisinde Belçika'nın hem öğrenme aktivitesini hem de yönetim toplantısını tamamlaması bekleniyor. Genel olarak ilk önce yönetim toplantısını yapıyor ülkeler. Adil'in de söylediği gibi. Bu toplantılar daha kısa oluyor. Yani 2 ya da 3 günlük maksimum. Burada daha çok projenin nasıl yürütüleceği tartışılıyor. Yani masa başındaki bir toplantı diyebiliriz. Öğrenme aktiviteleri tasarlanıyor bu toplantılarda. Daha sonrasında da öğrenme aktivitesi gerçekleşiyor. Bu 5 gün süren aktivite. Katılımcıların hem birlikte yani gençlik değişiminin Erasmus Plus'ın doğası gereği birbirinin kültürünü öğrenebileceği, kaynaşabilecekleri ortamlar hazırlanıyor. Buna bağlı olarak da projenin amacı doğrultusunda şehir turları gerçekleştiriliyor. Burada daha çok Hangi ülkeye gidiliyorsa oranın önemli olan tarihi eserleri, daha dokunsal haritaların olduğu, Braille basımı haritaların olduğu, hem körlere hem az görenlerin ihtiyaçlarına yönelik olarak hazırlanan broşürlerin yer aldığı şehir turları gerçekleştiriliyor. Mesela Almanya'da Berlin'e gittiğimizde ben de vardım. Hem Almanya hem İtalya, Avrupa özelinde söylüyorum. Bulunma şansım oldu benim de. Her iki öğrenme aktivitesinde de yer aldım. Berlin'de daha çok şanslıydık aslında. Çünkü orada şehir turu içerisinde eserlere doğrudan dokunma şansımız oldu. Berlin Duvarı zaten şehir turunun büyük bir kısmını kapsıyordu ve erişilebilirlik açısından herhangi bir sorun yaşamamıştık orada. Bunun dışında kimi dokunsal müzeler oluyor. Enstrümanların sergilediği, örneğin İtalya'da böyle bir müzeye gitmiştik biz. Akordeon müzesiydi ve orada enstrümanın farklı versiyonlarına dokunma şansımız olmuştu. Bunun gibi şeyler oluyor. Yani aslında hem katılımcılar açısından hem de bizim açımızdan bu projenin gerçekten çok bizi geliştirdiğini ve çok fazla şey kattığını düşünüyorum ben. İzmir sürecinde de aslında biz ilk olarak İzmir'in farklı dokusunu yansıtan bir süreç kurgulamayı her zaman planlamıştık. Bu doğrultuda da ilk olarak ilk gün Kemeraltı turu yaptık. Burada Kemeraltı Çarşısı içerisinde katılımcılar gözlem yapma şansı buldular. İzmir'in geçmişten günümüze kadar nasıl bir süreç içerisinde geldiğini, oradaki hanlar özellikle neler yapıldığı konularında bilgi sahibi olmuş oldular rehberimiz sayesinde. Bunun dışında Efes turu yapıldı. Efes Antik Kent turu içerisinde de yine rehberin eşliğinde dokunsal olan materyaller de katılımcılara sunuldu ve aynı zamanda hem Kemeraltı Efes içinde dokunsal haritalar hazırlanmıştı. Bu haritalar sayesinde katılımcıların zihinlerinde daha somut bir İzmir profilinin canlanmasını hedefliyorduk. İzmir turunun son gününde de aslında katılımcıların tura tam olarak dahiliyetlerini hissetmeleri için bir kazı etkinliğine dahil olması hedefimiz vardı ve bunu gerçekleştirdik. Aynı zamanda katılımcıların at binmesi, De etkinliklerimizden biriydi ve bence bu çok çok önemliydi dahil olma açısından. Çünkü şehir turlarında evet hani bir şekilde bir yerleri gezip görebiliyoruz. Oranın dokusunu hissedebiliyoruz ama herhangi bir aktivite yaparak dahil olmak bence çok farklı bir his. Bizim turumuzun en önemli kısımlarından biri buydu diye düşünüyorum. İzmir turunu kısaca özetleyecek olursam bu şekilde.
Peki Elif, özellikle Almanya ve İtalya için şunu sormak istiyorum. Erişilebilir şehir turu deyince aslında böyle hep ülkemizde de yaşadığımız sorunlardan biri müzelerin erişilebilir olmaması. Gittiğimiz müzelerde çoğu objelerin, nesnelerin veya işte görülmesi gereken şeylerin ya cam ekran içerisinde yer alıyor olması ya da onların herhangi bir minyatürün bulunmaması, müze binalarının erişilebilir olmaması vesaire. Müzeler çünkü şehir turlarının önemli bir kısmını kapsıyor doğal alanlar dışında. Hem Almanya'da hem de İtalya'da özellikle müzelere dair senin gözüne çarpan neler vardı? Erişilebilirliğe dair özel çalışmalar var mıydı? Bu konuda nasıl bir durumda var? Hiç yoktan sizin gezdiğiniz yerler için.
Hı hı. Yani burada benim anladığım kadarıyla herkesin bir müzeye gittiği zaman erişimlerine dikkat ediliyor. Özellikle Braille yazıların tahrip edilmemiş olması ve yani zaten turistik yerlere gittiğimiz için genel olarak İngilizce basımlı olması bence büyük bir kolaylık. Ama benim gözlemlediğim şu, Türkiye'de karşılaştığımız müzelerdeki erişilebilirlik sorunlarının ben orada da olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle daha erişilebilir olan yerler seçiliyor bu turlarda. Herkesin daha rahat anlayabilmesi ve dokunabilmesi için. Berlin'de bu biraz daha kolaydı. Yani az önce sorunu cevaplarken de söylediğim gibi orada eserler zaten hani dış kısımda olduğu için biz rahatça dokunabilmiştik. Yani herhangi bir sınırlama olmadan rehberin rahatça anlatabileceği şekilde tasarlanmıştı. Ama bütün eserler böyle olmuyor. Yani Berlin'de merak edilen diğer müzeler de var. Ama biz oraya gidememiştik. Daha dikkat çekici olmasına rağmen, bu benim fikrim tabii ki. Ama genel itibariyle ben benzer sorunların olduğunu düşünüyorum.
Ben de İtalya'nın yönetim toplantısında bulunmuştum. O zaman Ancona'da düzenlenmemişti. Şehir turizmi Ancona'da düzenlenirken yönetim toplantısı Bologna'da düzenlenmişti. Bologna'da bir öğleden sonra da Uluslararası Müzik Müzesi'ni ziyaret etmiştik. Orada da hani birkaç tane müzik enstrümanını görebilmiştik. İşte eski bir piyano, bir arp görmüştük. Klasik bir arp, çok eski.
Ve bununla beraber işte bir iki tane perküsyon aleti görmüştük. Birçok enstrüman veya işte zaten parçalanmış veya hepsi parça parça bulunmuş olduğu için cam mekanlar içerisindeydi. Ama şöyle bir çözüm bulmuşlar. Müzede bulunan eserlerin piaf bir şekilde bastırdıkları, kabartma şekilde basımın yapıldığı bir kitapçık yapmışlar. Bu kitapçıktan 3 tane basmışlar. Bu kitapçığı inceledik. Bu kitapçıktaki şekilleri ve o şekillere dair açıklamaları incelediğimiz bir kitapçık vardı. Bu kitapçıkta da evet, bazı şeyler şekilleniyordu. Yani çok belki günümüzde kullanılmayan müzik enstrümanları vardı. Ha, işte yuvarlığa benziyormuş, şu şekildeymiş gibi anlaşılıyordu ama yani üç boyutlu bir ürünü iki boyutlu bir çizim üzerinde anlamak biraz belki daha önceden bu tarz deneyimlerimiz az olduğu için biraz zorlayıcı oluyordu. O yüzden o piyaftaki incelemek şey beni heyecanlandırsa da aslında enstrümanın tam olarak neye benzediğini de anlayamamama sebep olmuştu diyebilirim açıkçası. O biraz onun dışında tabii bura bizim etkinliği düzenleyen İtalya ekibi tarafından seçilmiş bir yerdi. Ama biz bunun dışında kendi çabalarımızla ve kendi isteklerimizle gittiğimiz kiliseler, müzeler vesaire vardı. Buralarda da çok erişilebilirliğe dair bir unsurla ben açıkçası özellikle Floransa'da çok fazla yer gezme şansımız olmuştu. Rastlayamamıştım diyebilirim. Benim hatırladığım şeyler de bunlar açıkçası. Peki İzmir'den biraz daha biraz bahsetmek istiyorum. İzmir'den biraz bahsetmek istiyorum. Adil, İzmir hazırlık sürecinde neler yaptık? EGED nasıl hazırlıklar yaptı?
Açıkçası bu konuyla ilgili uzun uzun konuşabiliriz. Çünkü hani biliyorsunuz konuşuyoruz, hani sivil toplum ya da işte aktivitelerin organizasyonları ya da bu süreçler açısından farklı organizasyon durumlar ortaya çıkabiliyor. İşte ulusal bir etkinlik organize etmek, yerel bir etkinlik organize etmek, uluslararası bir etkinlik organize etmek. Hepsinin ayrı dinamikleri var. Dolayısıyla uluslararası bir süreç olarak da buranın da farklı bir dinamikleri vardı. Hani bu farklılık işte tarih belirleme sürecinden olsun, diğer detaylarda da bize hani güzel aslında öğrendiğimiz, kendimizi geliştiren bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Neler yaptık? Tarih belirleme detayı belki küçük bir detay gibi duruyor ama hani o süreçte de yine farklı ülkeler, her ülkenin farklı günler, işte bayramlar, kutlamalar olabiliyor. Bunların göz önünde bulundurulması gerekiyor. İşte ülkelerdeki çalışma akışları, tempolar, bunlar göz önünde bulundurulması gerekiyor. Hani kendi aramızda da bir ekip oluşturduk.
Bu etkinliği hangi şehirde yapabiliriz üzerine konuştuk. Hangi şehirde yapsak daha iyi olur, nasıl bir katkı, hani nasıl daha iyi idare ederiz bu süreci, yönetiriz, nasıl iyi bir hani deneyim sağlarız diye gelen katılımcılara. Bu kapsamda İzmir'i seçtik ve Herkes İçin Turizm Derneği ile birlikte çalıştık bu süreçte. İlk olarak aktiviteyi planladık. Hani neler yapacağız? İşte Elif biraz önce bahsetti. İlk gün neler olacak, ikinci gün neler olacak? Bunları konuştuk. Bununla ilgili bir taslak hazırladık ve diğer ülkelerle paylaştık. Onlar bu programla birlikte bir duyuruya çıktılar. Hani Türkiye'de gerçekleştirilecek aktivite için katılımcılarını aradılar. Bununla birlikte yine bir bilgilendirici bir bilgi paketi hazırladık. Yine aslında tüm her etkinlikte öncesi yapılan bir durum bu, bir süreç. Yurt dışında biraz daha şöyle bir farklılık gösteriyor. Daha çok detay dahil etmemiz gerekiyor. Yani normalde aslında bizim için standart olan bir şeyi de oraya eklememiz gerekiyor. Çünkü insanlar farklı ülkelerden geliyor. Bizim için kolay erişilebilecek bir bilgi onlar için olmayabiliyor. Bu çerçeveden bakmak gerekiyor. Sonrasında bir online toplantımız oldu. Yine bu süreçte ülkelerle olan iletişimlerimiz devam etti. İşte onların geliş planları, gidiş planları, süreçleri, soruları vardı, onları konuştuk. İşte rezervasyon süreçleri, onlar yürütüldü. Biz de burada hani nasıl planlayacağız diye etkinlik üzerine konuşmalar yaptık. Etkinlik süresince bir turizm etkinliği olduğu için işte rehber süreci, Elif'in biraz önce bahsettiği haritaların ayarlanması, oluşturulması süreci, onları planladık. Son olarak etkinlikten önce yine bir online toplantı gerçekleştirdik, yönetim toplantısı ve orada detayları diğer ülkelerle paylaştık. Tabii ki onun ardından etkinliğe biraz daha az süre kaldığında iletişimimizi biraz daha sıklaştırdık. Daha kolay sorularını sorabilmeleri ve daha hızlı dönüt verebilmemiz açısından. Ve derken zaman hızlı geçti. Etkinlik günü geldi ve ilk katılımcıların otele gelmesiyle sürecimiz başlamış oldu.
Teşekkürler Adil. Aslında bu süreç <laughs> yani EGED olarak birçok etkinlik, faaliyet, ulusal ve yerel düzenledik. Ancak uluslararası olarak en böyle hareketli düzenlediğimiz etkinliklerden biriydi ve Herkes İçin Turizm Derneği'nin burada ciddi bir katkısı oldu bize.
Buradan da Herkes İçin Turizm Derneği Başkanı Ali Aydoğmuş'a teşekkür etmek gerekiyor. Gerçekten turizm etkinliğinin, 4-5 günlük etkinliğin hem planlanmasında hem lojistik olarak hareketlenmesinde birçok konuda destek oldu faaliyetin gerçekleşmesine. Burada da sivil toplum örgütleri arasındaki işbirliğinin, iletişimin aslında ne kadar önemli ve ne kadar kuvvetli olmasının faydasını görebiliyoruz diyebilirim. Peki Elif, yani sen hem İtalya hem Almanya'daki yönetim toplantılarında hem de Türkiye'deki yönetim toplantısında bulundun. Aslında müzeler üzerinden bu meseleyi konuştuk ama yine de hem bir katılımcı olarak hem de bir organizasyonu yürüten ekipte yer alarak bu üç etkinliğin sence temel bazı farkları var mıydı? Ya da bu üç etkinlikte de ortak olan şeyler nelerdi? Bu üç etkinliği bir arada düşündüğümüzde ortaya çıkan şeyler ya da öne çıkan unsurlar var mı? Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki yani her şeyden önce bir ev sahibi kuruluş olmakla sadece katılımcı gönderen kuruluş olmak, ortak olmak arasında ciddi bir fark olduğunu düşünüyorum. Ben katılımcı olarak gittiğimde biz de tabii ki organizasyonun parçasıydık ve tabii ki söz sahibi olduğumuz konular vardı. Fakat organize etme tarafının çok farklı ve çok detaylı olduğunu gördüm. Orada biz tabii geri bildirim verirken biraz daha rahat hissedebiliyoruz sadece katılımcı olarak gittiğimizde. Ama arka planda o kadar çok çalışma ve emek var ki ne kadar zahmetli olduğunu organize ederken daha rahat gördüğümüz şeyler oluyor. Örneğin o haritaların yaptırılması, basımı, birçok şeyin önceden düşünülmesi, çok küçük detayların önceden hazırlanması gibi süreçler var. O noktada gerçekten ciddi bir ekip çalışması gerekiyor. Bu noktada İtalya ve Almanya'nın da çok özenli çalıştığını söyleyebilirim. Ben katılımcı olarak yani tabii ki geliştirilmesi gereken noktalar çok farklı vardı ama bu sürecin herkes için, tüm ev sahibi ve ortak olan kuruluşlar için çok öğretici olduğunu düşünüyorum. Ben kurum olarak, hani EGED olarak bizim bu süreçte yer almamızın da bizim hem organizasyonel becerilerimizi kişisel olarak çok geliştirdiğini ve ekip çalışmasında ne kadar önemli olduğunu anlamamız için önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz gerçekten İzmir'de iyi bir ekiptik ve çok kısa sürede organize ettik. Herhangi bir sorun olduğunda çok hızlı aksiyon alarak sorunları ortadan kaldırmayı başardık.
Bu anlamda senin de söylediğin gibi Herkes İçin Turizm Derneği'nin gerçekten çok büyük bir katkısı var. Çünkü onların desteği olmasaydı bu projeyi yapıyor olmamız çok zor olurdu. Zaten İzmir bence harika bir seçimdi. Kişisel olarak ben de <laughs> ilk defa gittim ve normal şartlarda bu kadar detaylı bilgiyi öğrenemeyebilirdim açıkçası. Ama bu tür sayesinde pek çok şey öğrenmiş oldum kişisel olarak. Benim kendi adıma EGED'le gerçekten gurur duyduğum bir proje oldu. Çünkü biz her zaman erişilebilirliği önceleyerek hem otel seçiminin yapılmasını öncelik verdik. Katılımcıların beslenme hassasiyetlerini, tüm her konuda bilgi sahibi olmaları için çalıştık. Bilgi paketini hazırlarken bile inceleyip sık dokuduk yani. <laughs> Adil o sürece zaten hakim. O yüzden benim çok gururlandığım bir süreç oldu diyebilirim.
Teşekkürler Elif. Bu İzmir sürecinde de ekipte yer alan Ali Köse, Zeynep Barak ve Emre Taşkın, Elif ve Adil'le beraberdi. Hem sürecin kolaylaşması hem oradaki organizasyonun sağlanması açısından hem de tabii ki Herkes İçin Turizm Derneği Başkanı Ali Aydoğmuş ve bize gönüllü olan arkadaşlarımız ve turist rehberimiz vardı. Ve tabii ki İzmir Belediyesi'nin bazı konularda desteği oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla görüştük. Onların müzelere girişte özellikle yabancı uyruklu vatandaşlara yönelik uygulamalarına dair görüşmeler yaptık. Bu tarz noktalarda destekleri oldu. Aslında hem sivil toplum örgütleriyle hem yerelle hem de kamuyla ilişki kurduğumuz, bir taraftan da uluslararası alandaki konuklarımızı etkinliğe dahil ettiğimiz böyle bir süreç oldu. Ben de emeği geçen herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü zor bir süreç. Etkinlik düzenlemek, etkinlik organize etmek zaten zordur ama bunu bir de uluslararası alanda, uluslararası alandan gelen konuklarla yapmak biraz daha yorucu. Hem dil olarak da bir iletişim kurmanız gerekiyor. İnsanlar bilmedikleri bir ülkeye geliyor vesaire. Bu açıdan ellerinize sağlık diyorum hem size hem de diğer destek veren arkadaşlara. Peki var mı bu konuda eklemek istediğiniz herhangi başka bir şey bu sürece dair?
Elif zaten paylaştı. Aslında ben de bu süreçle ilgili benzer düşünceleri taşıyorum. Gerçekten böyle bir etkinliğin organizasyonunda yer almak bize çok şey kattı.
Gerçekten ayrı bir pencere ve bizi çok geliştirdi açıkçası. Ben de bunları paylaşacaktım.
Teşekkürler. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan. Evet, değerli EGED Cast dinleyicileri, EGED Sesleniyor başlıklı EGED Cast serimizin bir bölüm daha sonuna geldik. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged.org, mail bilgi@eged.org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter @egediletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.